Herkese merhaba, ben Doktor Fatih Kemal. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size YouTube kanalımda video çekimlerini nasıl yaptığımı anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız hadi başlayalım. Öncelikle şunu söylemem lazım. Yaklaşık 3 aydır biz YouTube'da içerik üretiyoruz ve yayınlıyoruz. Nasıl başladık bu işe? Yaptığımız işi insanlara daha iyi anlatabilmek için böyle bir yol tercih ettik. İyi ki de bu işe girmişiz. Gerçekten video çekimlerinden çok keyif alıyoruz. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Tabii çekim için neler lazım? Kamera, mikrofon ve ışık. Öncelikle bunu anlatmak istiyorum size. Çekimlerime ben iPhone 11 Pro ile başladım. YouTube'daki ilk çekimlerimin hepsi iPhone 11 Pro ile çekildi. Daha sonra tabii ki bir mikrofon ihtiyacımız oldu. Mikrofonda da Saramonic'in Blink 500 B4 modelini kullanıyorum. Aynı zamanda konuklu videolarım da olduğu için ikili mikrofon tercih ettim. Işıklarda ise Godox'un SL60 modelini kullanıyorum. iPhone'un çekimlerinden gerçekten çok memnun kaldık. Yani nasıl bir teknolojidir, nasıl bir yazılımdır, kamera gördüğü her yeri netliyor. Mükemmel bir şey. Hatta ben espri olsun diye arkadaşlarıma şöyle söylüyorum. iPhone çekimi yapmadan önce zaten netlemiş oluyor. Şaka bir yana iPhone'la yapmış olduğumuz çekimlerden aslında çok memnunduk. Fakat YouTube'da artık o kadar çok profesyonel çekimler yapılıyor ki aslında bu işin içine girdiğiniz zaman olduğunuz yerde kalma şansınız yok. Çünkü daha iyi içerikler gördüğünüz zaman siz de onlar gibi çekim yapmak istiyorsunuz. Aslında bu da güzel bir şey. Tabii ki çekimlerimizi daha sinematik, daha kaliteli hale getirmek için bir makine almaya karar verdik. Burada iki seçimim vardı. Kompakt makineler, aynasız makineler. Aslında kompakt makineler bütçe açısından bize daha uygundu. Aynasız makineler ise biraz bütçemizi aşıyordu. Tabii ki biz seçimimizi kompakt bir makineden yana kullandık. Yaklaşık bir ay önce Canon'un G7X Mark 3 modelini satın aldım. Tabii ki çok büyük umutlarla almıştık bu makinayı. Çünkü yeni nesil bir makina, 4K çekim yapabiliyor. Vloggerların rahatlıkla kullanabileceği, ekranın dönebileceği bir makina ve taşıması çok kolay. YouTube'dan canlı yayın yapabildiğini, gerçi ben denemedim ama YouTube'dan canlı yayın yapabildiği söyleniyor. Aslında kağıt üzerinde baktığımız zaman tam bizim için üretilmiş ve bize çok fayda sağlayacak bir makine olarak satın aldım. Daha sonrasında çekimlerimizi hem iPhone'la hem de Canon'la yapmaya başladık. Fakat Canon'da fokusla ilgili bir problem yaşadık. Otofokusu aldığımızda konuşmacıyı bir türlü netleyemedik. Çeşitli ayarlar yaptık, ilgili merkezleri aradık, yine bu işlerle bizden daha ilgili olan insanlara danıştık fakat yine de bir başarılı sonuç elde edemedik. Sonrasında tabii ki bizim sinematik çekimler, alan derinliği verebilecek güzel bir makineye ihtiyacımız doğdu. Burada da şu an çekim yaptığım Fujifilm'in XS10 modelini aldık. Lens olarak da 35 mm 1.4 diyafram aralıklı bir lens kullanıyorum. Şimdi size örnek olması açısından üçüyle de çok kısa çekimler yapacağım ve takdiri size bırakacağım. Herkese merhaba, ben Doktor Fatih Kemal. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz.
Herkese merhaba, ben Doktor Fatih Kemal. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba, ben Doktor Fatih Kemal. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sonuç olarak bizim iPhone'dan sonra geçmemiz gereken makinenin aynasız bir makine olduğunu fark ettik. Kompakt makinelerin tabii ki kendilerine göre avantajları olduğu gibi bu şekilde kullanıcıyı tam da tatmin etmeyen özelliklerinde var olduğunu öğrenmiş olduk. Eminim ki birçok kişi YouTube'da içerik üretmek için yeni makineler alma arayışında ya da telefonla mı çekmeliyim, hangi kamerayı almalıyım, bu tarz arayışlar içindeler. Bu videoyu da bu insanları daha iyi aydınlatabilmek için ve insanların kendi ihtiyaçlarına göre doğru makineleri tercih edebilmesi için çektim. Çekmiş olduğum video sizin için umarım açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basın, alta yorumlarınızı ve sorularınızı mutlaka yazın ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler.